Arkadaşlar şu an ektiğimiz balkonda ektiğimiz bahçenin mahsulünü toplayacağız. Yani çok az vermesine rağmen <laughs> işte görüyorsunuz burada ekmişiz. İşte şu an balkonda ektiğimiz mahsulü görüyorsunuz. Hem stres atmak için hem de işte böyle oyalanmak için görüyorsunuz. Arkadaşlar bir tane domates. Bir de burada görüyorsunuz domates. Bir biberimiz var. Çok zevkli bir şey. E, amaç stres atmak. Yani buradan gelecek e, ben şunlara ettiğim masraf belki elli kat ama insanın stresini alıyor. Bir huzur. Yani böyle bir şey. Oğlumla beraber ektik. Şimdi oğlumu da çekeyim. O da